Birinci maç Gais, Malmö. Haftanın bombası. Evinde güçlü Gais, zirve yarışındaki Malmö'yü konuk ediyor. Malmö kalitesiyle favori ama Gais'in özellikle kendi sahasındaki direnci iki bin yirmi dört formuna göre ve Malmö'nün Avrupa sonrası potansiyel rehaveti sürprize gebe. Malmö yenilirse ligdeki denge alt üst olur. Mutlaka izlenmeli. Ben bu maçta bir bir beraberlik bekliyorum kuponumda. sıfır iki çifte olarak değerlendireceğim. İkinci maç için tahminim İ F K Göteborg, İ K Sirius. Göteborg sezon ortası istikrar arıyor. Sirius ise genellikle orta sıralarda kendine yer bulur. Ev sahibi lehine görünse de Sirius'un sürpriz yapma potansiyeli var. Göteborg için olmazsa olmaz üç puan. Göteborg Sirius karşısında iki sıfır kazanır diye düşünüyorum. Üçüncü maç için yorumum Halmstads B K, A I K Solna. Küme düşme bölgesindeki Halmstad için her maç final niteliğinde. Tecrübeli A I K üst sıralara oynuyor. A I K teknik ve fizik üstünlüğüyle favori ama Halmstad'ın umutsuz mücadelesi zorlu bir doksan dakika vaat ediyor. A I K kaybederse şok olur. A I K Solna iki sıfır kazanır diyorum. Dördüncü maç. Djurgårdens I F, Degerfors I F. Djurgården genellikle üst yarıda, Degerfors ise genelde dip yarışında. Stockholm devi kendi taraftarı önünde net favori. Degerfors için puan almak büyük başarı olur. Ev sahibi üç bir kazanır. Beşinci maç. I F Elfsborg, B K Häcken. İki de kaliteli takım. Elfsborg genelde şampiyonluk adayı. Häcken de zirve yarışına oynar. Sonuç her iki takımın da formuna bağlı. Genellikle gol ziyafeti ve hareketli bir maç beklenir. Beraberlik iki tarafı da mutlu etmez. Bol gollü bir maç olacağını düşünüyorum. iki iki beraberlik bekliyorum. Altıncı maç yorumum. Vålerenga, Fredrikstad, Büyük Oslo derbisi. Tarihi rekabet her zaman yüksek tempolu ve duygusal. Vålerenga'nın klasmanı genellikle daha iyidir ama derbilerde form sıfırlanır. Taraftar desteği ve derbi ruhu maçın belirleyicisi. Fredrikstad puan alsa büyük sükse yapar. Ev sahibi bir sıfır kazanır. Yedinci maç. Kristiansund B K, Bodø Glimt. Bodø Glimt, Norveç'in son yıllardaki hakimi. Kristiansund ise genellikle orta alt sıralarda. Glimt açık favori.
Kristiansund'un kaleciyi ve defansı zorlu bir akşam bekliyor. Glimt kaybederse deprem etkisi yaratır. Bodo üç bir kazanır. sekizinci maç Tromsø İl, Molde F K, Kuzey Norveç'in güçlü temsilcileri. Her iki takım da genelde Avrupa kupalarına oynar. Zorlu deplasman koşulları, Tromsø ve rekabet dengeli bir maç vaat ediyor. Molde'un bireysel kalitesi fark yaratabilir. Beraberlik makul. Skor tahminim bir bir. dokuzuncu maç Sandefjord Fotball, Rosenborg B K. Sandefjord genelde küme mücadelesi verirken Rosenborg eski gücünde olmasa da üst sıralara oynar. Rosenborg favori ama Sandefjord'un kendi sahasındaki küme düşme hırsı direnç gösterebilir. Rosenborg için kazanması gereken maç. iki bir Rosenborg kazanır. onuncu maç Seinäjoen J K, Tampere United. Orta sıralar mücadelesi. Seinäjoen evinde genellikle daha güçlü. Beraberlik veya ev sahibinin minimal galibiyeti beklenebilir. Kritik bir maç değil, bir sıfır skor tahminim. on birinci maç Vaasan P S, H J K Helsinki, liderin zorlu deplasmanı. H J K, Finlandiya'nın mutlak hakimi. Vaasan P S ise genellikle orta sıralarda. Ancak H J K'ya karşı kendi sahasında direnmek için mükemmel bir fırsat. H J K favori ama Vaasan'ın sert mücadelesi puan kaybettirebilir. H J K'nın sınavı. Helsinki iki bir kazanır. on ikinci maç F C Haka, F C Inter Turku. İki tecrübeli takım. Haka genellikle alt yarıda, Inter Turku üst yarıda mücadele eder. Inter Turku teknik olarak daha güçlü görünüyor. Ev sahibinin küme düşme baskısı varsa çok çetin geçer. Inter kaybetmemeli. Inter Turku iki sıfır kazanır. on üçüncü maç Cerezo Osaka, Gamba Osaka. Haftanın diğer bombası. Büyük Osaka derbisi, Kansai Derbi. Japonya'nın en tutkulu ve rekabetçi derbilerinden. Taraftar atmosferi muhteşem olacak. Cerezo genelde daha ofansif, Gamba daha organize. Form ve sakatlıklar belirleyici. Gol, kırmızı kart, inanılmaz kurtarışlar. Her şey olabilir. Kesinlikle izlenmeli. Beraberlik iki tarafı da pek memnun etmez. Bu maçı kapatmalıyız. on dördüncü maç Kawasaki Frontale, Kashima Antlers, Japonya'nın iki devi. Kawasaki son yılların hakimi, Kashima tarihin en başarılısı. Her zaman üst düzey teknik futbol ve kıyasıya mücadele. Liderlik yarışı için kritik olabilir. J Ligi kalitesinin vitrini.
Beraberlik makul, kazanan büyük avantaj sağlar. Gollü beraberlik bekliyorum. on beşinci maç Nagoya Grampus, Tokyo Verdy. Nagoya genellikle üst sıralarda, yeni yükselen Verdy ise genelde orta altlarda mücadele eder. Nagoya evinde net favori. Verdy'nin genç ve hızlı oyunu negatif sürprize yol açabilir mi? Nagoya kaybederse şaşkınlık yaratır. Ev sahibi iki sıfır kazanır diyorum. Selam futbola tutkun dostlar. Bu hafta İskandinavya'dan Japonya'ya futbol ateşi yanıyor. Malmö lig tahtını koruyabilecek mi? Yoksa Gais evinde tarihi bir devrime mi imza atacak? Osaka derbisinde kıran kırana bir savaş bekliyoruz. Cerezo'nun disiplini mi? Yoksa Gamba'nın yıldız gücü mü kazanacak? Norveç'te ise Bodø Glimt fırtınası Kristiansund'u vuracak mı? Dikkat çeken çarpıcı tahminlerimiz. Göteborg, Sirius'u evinde ezecek. Rosenborg, Sandefjord'u farklı geçecek. H J K Helsinki, Vasan'ı avlayacak ve Nagoya, Tokyo Verdy'yi savunma duvarıyla boğacak. Sürprizlere açık olun. Vålerenga ile Fredrikstad arasında beraberlik bombası patlayabilir. H K ile Inter Turku ise kupa finali heyecanı yaşatacak. Lütfen kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Desteğinize ihtiyacımız var. Bir sonraki haftada buluşmak üzere. Hepimize bol şans.